Merhaba sevgili aslanlar. Yakın çevrenizdeki kişilerle kurduğunuz duygusal bağ eskisine oranla daha güçlü olacaktır. Şefkatli ve bonkör yönünüz iyice güç kazanabilir. İnsanların her ihtiyacına koşmayı ve her sorununu çözmeyi görev edinebilirsiniz. Bugün 15 Aralık 2014 Pazartesi, Ay günündeyiz. Günün ilk saatlerinde boşluğa giren Ay 06.05'te Terazi burcuna geçecek. İlişkilerimiz ve işbirlikleri alanında daha duyarlı olabiliriz. Karşımızdaki kişinin istek ve beklentilerine uyum göstermek isteyebiliriz. Sanat, estetik, güzellik ve hukuksal kavramlarda bazı gelişmeler meydana gelebilir. Koç burcunda ilerleyen Uranüs ve Oğlak burcundaki Plüton arasındaki kare açı kesinleşiyor. Toplumsal ve kişisel konularda güçlü dönüşüm ve değişim enerjilerinin baskısını hissedebiliriz. Değiştiremeyeceğimiz koşullara uyum sağlamaya çalışmak gerilimli enerjileri azaltabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz